获得金牌的是塔哈阿克古尔，来自土耳其。
Winning the gold medal is Akgül Taha from Turkey.
由。
bin dokuz yüz doksan yılında Sivas'ta doğdum. Güreşe babamın sayesinde başladım. Üç kardeşiz, ben ortancıyım. Ve önce abim güreşe başladı, daha sonra babam beni güreşe başlattı. Ama maalesef Sivas yıllarında e, güreşte bana madalya nasip olmadı. on iki yaşında ben bu e, spora başladım. E, on yedi on sekiz yaşına kadar Sivas'ta Güreş Eğitim Merkezi'nde çok ciddi bir eğitim aldım. üç yüz altmış beş gün inanın e, güreş antrenmanı yapılıyordu ve e, ben o süreçte maalesef minikler ve yıldızlar kategorisinde hiç madalya alamadım. E, abim de yine aynı şekilde o yıllarda madalya alamamıştı. Hal böyle olunca tabii ailemize çok büyük bir hayal kırıklığı oldu güreş adına. Babam da güreşçi olmamızı istiyordu. Ama annem hep eğitimde başarılı olmamızı isterdi. O yüzden ben çok çalışkan bir öğrenciydim. Derslerimi hiç bırakmazdım. Hep takdir teşekkür alan bir öğrenciydim. E tabii o yıllarda güreşte e, başarılı olamayınca mecburen e, güreşe ara vermek zorunda kaldım ve üniversite sınavına e, hazırlandım. Ve dokuz Eylül Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği bölümünü dereceyle kazandım. Türkçe Öğretmenliği bölümünü. Ve bu sayede Sivas'tan İzmir'e e, gittim üniversite okumak için. Ve bu süreçte e, üniversiteme devam ettim ve sınıfın en başarılı öğrencilerden bir tanesiydim. Üçüncü sınıfa kadar devam ettim. E, ve üç sene boyunca hiç antrenman yapmadım. Ve daha sonra tesadüfen İzmir Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nün olduğunu ve e, genç sporculara maddi anlamda destek olduğunu, maaş verdiğini duydum. Ben de tabii ailemden ayrı olduğum için onlara yük olmama adına belki öğrencilik hayatıma maddi anlamda katkıda bulunur diye tekrardan antrenmanlara başlama kararı aldım. Ve orada Remzi Musaoğlu hocamla tanıştım. Hocamın e, o tekrardan benim kaybettiğim özgüvenin aşılanması, Taha senin fizik yapın müsait, iyi bir ağır siklet olabilirsin demesi ve üzerime düşmesi. E, o özgüvenle beraber inanın bir aylık bir antrenmanla hem okula hem antrenmana gidiyordum o süreçte İzmir'deyken. E, o bir aylık bir antrenmanla Ankara'da Gençler Türkiye üçüncüsü oldum. Şansıma e, dönemin bütün A milli takım hocaları, gençler milli takım hocaları oradaydı ve herkes beni izledi. Çok güzel müsabakalar yaptım. Fizik iki yapıda müsait, Taha'dan iyi bir ağır siklet olabilir diye. Yani o günkü aldığım madalyayla beraber güreş adına benim için yeniden bir doğuş başladı. Hocalarım o yüzden e, sağ olsunlar, hepsinin emeği çoktur. A milli takım hocalarımızın, federasyon başkanlarımızın hepsinin emeği bende çoktur. Elimden tuttular, ben de onları mahcup etmedim. Yani o ilk aldığım madalyayla beraber e, Taha, Taha adına güreşte yeniden bir doğuş başladı ve o süreçte de çok hızlı bir şekilde ilerleyip e, büyük şampiyonluklar elde ettim. Avrupa, Dünya, Olimpiyat, yani yeryüzündeki bütün şampiyonlukları e, o süreçten sonra çok hızlı bir şekilde yedi sekiz sene içerisinde rekorlar kırarak elde etmek nasip oldu. Benim kariyerimde elde ettiğim çok büyük şampiyonluklar var. Bunların en önemlileri tabii ki de yedi Avrupa, iki Dünya ve bir Olimpiyat şampiyonluğu.
Ee, onun haricinde Akdeniz Oyunları şampiyonluğu, Üniversiteler Dünya Şampiyonluğu, Üniversiteler Olimpiyat Şampiyonluğu, aynı zamanda Askeri Olimpiyatlar Şampiyonluğum da mevcut. Hamdolsun Allah'a yeryüzünde almadığım hiçbir şampiyonada hiçbir altın madalya kalmadı. Bütün altın madalyalar nasip oldu. Bütün turnuvalarda güreştim, bütün turnuvalarda birinciliklerim var. Keşke şunu da başarsaydım diyebileceğim bir başarı kalmadı. İnşallah bundan sonraki süreçte de bunların sayısı, sayılarını artırmak için mücadeleme, sporuma devam ediyorum. Şu anda tabii ki Tokyo hazırlıkları devam ediyor. Ee, tabii pandemi sonrası e, biz de merakla bekliyoruz nasıl olacak, program nasıl olacak. E, henüz şu an e, müsabaka takvimi açıklanmadı. Allah'a şükür biz olimpiyat vizesini aldık, bu anlamda rahatız. Özellikle olimpiyatlarda güreşme şansımız var. E, İnşallah hedefimiz tabii ki Tokyo iki bin yirmide olimpiyat şampiyonluğu. E, kesin yapılacağı söyleniyor. Yani seyircili olabilir, seyircisiz olabilir. İnşallah biz de orada en iyi şekilde mücadele edeceğiz. Bu benim kariyerim için çok önemli, çok dönüm noktası olacak. Eğer orada e, altın madalya alırsam e, kariyerimde e, cidden e, güreş adına tekrardan yeniden bir doğuş olabilir benim için. Tekrardan büyük bir motivasyon olur ve yeni rekorlar için mücadele etmeye devam edebilirim. Ama Allah göstermesin olumsuz bir durumda e, kariyerim hakkında e, tekrardan oturup e, karar vermek zorundayım. E, düşüneceğim, performansımı değerlendireceğim ve ona göre hareket edeceğim. E, tabii ki öncelikle çalışma, beslenme ve dinlenme sporda olması gereken üç tane temel faktör. Genç sporcular bu üçüne de dikkat etmeleri gerekiyor. Bunlar çok önemli faktörler. Bunlardan bir tanesi daha eksik olsa başarı nasip olmuyor. Ve ben hep kendi hayatımdan onlara örnek veriyorum. Sabırla, e, usanmadan çalışın, fedakarlık yapın. Çünkü ben miniklerde, yıldızlarda ve gençlerde hemen hemen hiç madalya alamadım. Ben direktmen A milli takımda şampiyon olmaya başladım. Miniklerde ve yıldızlarda aldığınız madalyanın bana göre çok fazla bir önemi yok. Önemli olan A milli takımda büyükler kategorisinde şampiyon olabilmek. Tarihe ancak o zaman altın harflerle yazıyorsun. İnsanlar o zaman seni hatırlıyor. O yüzden küçük yaşlarda fazla başarı odaklı olmayın. İleriyi düşünün, büyük adımlar atın, geleceğe yönelik planlamalar yapın. Ve çalışma, beslenme ve dinlenmeye dikkat ederseniz ve sevdiğiniz işi seçerseniz, tabii sevdiğiniz branşı seçin en başta, en önemlisi o. Çünkü insan sevmediği işte fedakarlık yapamıyor. Ee, ilerleyen yıllarda çok zorlandığınız anlar gelecek olimpiyat yolunda. O yüzden sevdiğiniz spor olursa bu fedakarlıkları çok rahat yapabilirsiniz. Sevdiğiniz işi yapın, sabırla çalışmaya devam edin. Çalışma, beslenme ve dinlenmenize dikkat edin. Başarıdaki en önemli etkenler düzenli çalışma, düzenli beslenme, düzenli dinlenme. Ben en büyük, başarımdaki en büyük etken planlı hayat. Yani her şeyime dikkat ettim. Çalışmama, beslenmeme, dinlenmeme, gezmeme, yememe, içmeme, her şeyime dikkat ettim. Ve sevdiklerimden ayrı kaldım, fedakarlık yaptım uzun yıllar boyunca. Ancak başarı öyle geliyor ve yaptığım işi, güreşi hayatımın orta noktasına, temel noktasına onu oturtturdum ve diğer her şeyi ona göre dizayn ettim. Yani başarı için bence bu çok önemli. Yaptığımız iş ne olursa olsun onu hayatımızın temel noktasına oturtmalıyız ve çevremizdeki her şeyi ona göre planlamalıyız diye düşünüyorum. Olimpiyat şampiyonu olmak tabii çok güzel bir duygu. Yani dünyada e, Bir numara oluyorsun, dünyanın en iyisi oluyorsun, yaptığın branşın en iyisi oluyorsun. Gerçekten orada onu hissediyorsun çünkü tüm dünyanın gözü orada oluyor. Dünya şampiyonu olduğunda da çok güzel e, duygular oluyor. Dünyanın bir numarası oluyorsun ama olimpiyat bambaşka. dört senede bir yapılıyor ve bütün sporcuların hayali orada yarışabilmek. Yani bırakın madalya almayı, yarışabilmek bile önemli. Oraya giden zaten olimpiyatın büyüklüğünü anlıyor ve e, artık uluslararası bir sporcu oluyorsun. Yani ben dünyanın neresine gidersem gideyim olimpiyat şampiyonluğunun saygınlığını sana gittiğinde gösteriyorlar. Ama dünya şampiyonluğunda bu böyle olmuyor. Ama olimpiyatta dünyanın neresine gidersen git olimpiyat şampiyonu dediğinde çok büyük bir saygı ve prestij görüyorsun. Bunun anlamı çok büyük. Aktif sporu bıraktığımda yine sporun içerisinde yer almayı düşünüyorum. Tabii ki ben e, bu spora çok uzun yıllar e, hizmet ettim. E, Beden eğitimi öğretmenliği bölümünden mezunum. Aynı zamanda Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nde yüksek lisansımı yaptım. Ee, hem mektepli hem alaylıyız. Yani bu işin hem mutfağından geliyoruz hem de e, bilimini de öğrenmeye çalışıyoruz. İnşallah ben sporu bıraktığımda eğer bize e, görev verildiği takdirde e, görevimiz ne olur, nerede oluruz tabii ki zaman gösterecek ama e, en iyi şekilde spora hizmet etmek istiyorum. Sadece güreşe değil, bütün branşlara yine aynı şekilde hizmet etmek istiyorum. Bu bilgilerimden e, genç kardeşlerimizin faydalanmasını istiyorum. Yani fedakarlık yapmak istiyorum işin açıkçası. Benim bir beklentim yok. İnsanlara faydalı olabileceğimi düşünüyorum. İnşallah bu anlamda dediğim gibi sporu bıraktıktan sonra da yine sporun içerisinde olacağım. Evet, sakatlık sonrası tabii e, Allah'a şükür e, şu an durumumuz e, çok iyi. Omzum e, tamamen hazır hale geldi. Özellikle Bolu kampında teknik antrenmanlarına başladım. E, orada e, vücudumu ve omzumu iyice hazır hale getirdim. Ve şimdi Elmadağ kampımız var. İnşallah bu kampta da güreş antrenmanlarına başlayacağım. Hamdolsun durumum iyi. Yaklaşık bir, bir buçuk ay sonra tamamen böyle e, bir müsabakada güreşecek e, hale geleceğimi düşünüyorum. Çok ciddi bir sakatlık atlattım. Allah'a hamdolsun pandemi sürecine denk geldi. Çok fazla bir müsabaka kaçırmadım. Bu da benim için çok büyük bir şans, çok büyük bir lütuf. Olimpiyatlar ertelendi, çok büyük bir lütuf. Yoksa olimpiyatlara yetişemeyecektim. Allah'a ne kadar şükretsem az. O yüzden bunu değerlendirme adına, bu lütfu değerlendirme adına gece gündüz çalışacağım. İnşallah iki bin yirmi bir yılında da eğer şampiyonluk gelirse çok güzel bir hikaye oluşacak. İşte olimpiyatlar ertelendi, sakatlık iyileşti, gelindi ve şampiyon oldu gibi. İnşallah bunu başarmak için var gücümle çalışıyorum. Hedef tabii ki Tokyo iki bin yirmide e, olimpiyat şampiyonluğu inşallah.